Balığa geldik, kaşık yüzdür bir ama eskiden bu göle biz çok gelirdik giderdik. Beşer altışar tane tutardık. Ondan sonra beş, dört beş kadar da kaçırırdık ama turna balığı yakalardık. Fakat bu sırada gün geçtikçe azaldı. Bir balık, iki balık ya tutuyoruz ya tutamıyoruz. Genellikle canlı balıktan avlanıyoruz. Bir de kaşık atıyoruz. Atıp at çek yapıyoruz. Şuralardan geçerek şurada bir açılmış yer var. Oradan atacağım orayı. Çok met ediyorlar bakalım. İnşallah atabileceğimiz bir yer bulabiliriz. Şurası var bir yer. Ama burası nasıl bir bakalım bakalım. Gayet de iyi gibi ama şu sazlıklar alsaymış da daha iyiymişti. Neyse, şimdi çekimi bırakalım. Balık atma çekme zamanı. Hadi bana rastgele. Şu kenardan geldi. Uzaktan takip ede de geldi. Tam çekeceğim zaman bir iki sağa sola oynattım. Şu şekil sağa sola oynattım biraz. O sırada kaptı. Biraz gamıştı burası ama mecburen kaldırarak çektik. Düşmeden dışarıya alabildik. Biraz daha deneyelim bakalım şuraya ileriye doğru atıp çekmeyi. Evet, ilk turnamızı yakaladık beyler. Şöyle gösterebilirim. Oltayı kaldıramıyoruz. Şöyle tutalım bari. Şu şekil. Bayağı da var yani şu anda metremiz yanımızda yok ama bayağı devasa bir şey tuttuk. Haydi Sinan. Şu beyaz, siyah beyazlı silikona geldi. Şöyle baktığımızda yakından da göstereceğiz ama tam böyle ısırmış böyle. Vay, koca derya derya maşallah. Nasibimizde en azından bir altmış yetmiş santim var. Akşam ölçeriz bakalım. Şimdi önce bir çıkaralım şunu ağzından.
Şöyle tuttuğumuz zaman. Evet. Şuradan yakaladık. Gayet güzel. Bismillah. Allah daha çok versin.